Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle avokadolu bir maske yapacağız. Yarım bir benim burada avokadom vardı. Ben onu güzelce ezdim. Çatalla güzelce. Zaten olmuş bir avokadoyu kullanacağız. Yumuşak bir avokado olması gerekiyor. Sert olunca zaten daha olmamış oluyor. Beklemesi gerekiyor. Bir yemek kaşığı da burada benim yoğurdum var. Onu katacağım. Bir tatlı kaşığı bal katacağım. Bir çay kaşığı da zerdeçal katacağım. Bunların hepsini bir araya karıştıracağım. Daha sonrasında maske şeklinde yüzüme süreceğim. O zaman başlayalım. Evet, maskemi hazırladım. Bu şekilde. Rengi bayağı kötü gözüküyor. Kokusu da <laughs> bayağı kötü. Ancak bu maske gerçekten çok güzel bir maske. Hem içerisinde zerdeçal gibi çok güzel bir baharatımız var. Hem avokado var. Yani avokadonun vitaminlerini, özelliklerini anlatmama herhalde gerek yok. Yoğurt var. Hele ben ev yoğurdu koydum. İçindeki tam bir combo oldu. Yani tam bir zirve şu anda bence bu maske. Bir de bal koydum. Bal da zaten çok efsane biliyorsunuz. Maskelerde çok işe yarıyor. O zaman sürmeye başlayalım. Evet, maskemi sürdüm. Öncelikle değerlendirmelerimden bahsetmem gerekirse hafiften böyle sanki bir ısı fazlalığı olduğu gibi böyle bir yanmalar hissediyorum. Ayrıca bu arada maskem de bayağı var. Bir değerlendirmemde şu avokadoyu iyice ezip hatta geçirebiliyorsanız rondodan geçirirseniz, yani mutfak robotundan çok daha iyi olur. Çünkü şu yüzümde böyle pütür pütür kaldı. Onlar eğer iyice ezilip olsaydı daha belki kıvamlı da olabilirdi diye düşünüyorum. Tabii bu benim ilk denemem. Ondan dolayı bir şeylik olmuş olabilir. Bir diyeceğim şey de bu tabii rengin şeyi zerdeçaldan geliyor. Rengin farklılığı zerdeçaldan geliyor. Biliyorsunuz hani sarı renkte olduğu için bu şekilde. <laughs> Bayağı kötü bir görüntü var yani şu an aslında yüzümde. Bir başka diyeceğim şey de bu maske doğal bir nem maskesi. Onu söylemek istiyorum sizlere. Hem doğal ev yapımı bir maske. Dışarıdan herhangi bir kimyasal ya da herhangi bir şey girmeden hazır maske değil. En azından ne koyduğunuzu biliyorsunuz. Bu aslında güzel bir şey. Şöyle, bu diyelim ki size yaramaya da bilir. Belki iyi gelmeye de bilir yüzünüz ama şunu diyebileceksiniz, en azından doğal bir maske. İçerisinde ne olduğunu biliyorum diyebilirsiniz. Tabii bal alerjisi olan, yoğurt alerjisi olan ya da avokado tabii ki bunu kullanmasın. Ancak herhangi bir alerjiniz yoksa denemenizi tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi içeriği çok zengin bir maske. Avokado, bal, zerdeçal ve yoğurt bence zirve bir maske diyebilirim. Hem lekelere iyi geldiği söyleniyor. Ben bloglarda, yorumlarda okuduğum kadarıyla hem lekelere iyi geliyor hem de çok güzel nem sağlıyor. Kuru ciltler özellikle neme çok fazla ihtiyaç duyuyor biliyorsunuz. Bu açıdan tabii ki kuru ciltler daha fazla tercih edebilirler. Ama dediğim gibi ben şu anda kurumasını sağlayacağım. Güzelce kurumasını bekleyeceğim. Bekledikten sonra güzelce yüzümü tabii ki yıkayacağım. Daha sonrasında nemlendireceğim. Bakalım nasıl olacak. Aşamaları sizlerle paylaşacağım. Bakalım. Evet. Yüzümdeki maske kurudu. Şu şekilde bakın. Herhangi bir şey gelmiyor. Şimdi ben yüzümü yıkayacağım. Ve daha sonrasında buraya geleceğim. Nemlendiriciyi süreceğiz. Ve bakalım nasıl olacak, nasıl çıkacak. Değerlendirmeleri sizlerle paylaşacağım.
Evet, yüzümü yıkadım. Ya size de şöyle olmuyor mu? Maskeyi sürüp kuruduktan sonra ve yüzü yıkadıktan sonra bir oh çekmiyor musunuz ya? Dünya varmış. Yüzüm bir nefes aldı gibi oluyor sanki. Ve ilk izlenimimi söylüyorum. Gerçekten tam bir nem bombası bence. Bence bu avokadodan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü avokado tarifleri genelde baktığımda nem veren maske adı altında falan geçiyor. Yani avokado genel olarak nemlendirdiğini düşünüyorum. Gerçi içeriğindeki diğerleri de nemlendiriyor olabilir, bilmiyorum ama mesela kil maskesi de yapıyoruz. Ben kil maskesi videosu da attım, yine atıyorum. Hani kil maskesini de çok seviyorum. Diyecek bir şey yok ama kil maskesini yaptığımda herhangi bir şeyle işte karıştırıyoruz vesaire. Onda kesinlikle şuralarımın ben gerildiğini falan hissediyorum. Yani kurumaktan şuralar geriliyordu böyle. Hem temizleniyor okey ama kuruttuğunu ve iyi bir şekilde nemlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum o maskelerden sonra, kil maskesinden sonra. Ancak bu maskeyi kullandıktan sonra gerçekten hem temizleniyor, zaten leke giderici ve nem veren bir maske. Hem de gerçekten ben nemlendirdiğini düşünüyorum. Ya şu an mesela nemlendirici sürmesem sürmem yani. Hiç aramadım. Ama kil maskelerinden sonra genelde aranıyor yani. Ama ben yine de tabii ki süreceğim. Çünkü benimkisi hassas bir cilt olduğu için kuruyan bölgelerim, yani şöyle mesela şuralarım falan benim genelde her zaman kurur. Gün içerisinde de kuruyor. Diğer taraflar çok aramıyor ama buralar arayabiliyor ama o yüzden çok az böyle bir dokunduracağım. Şöyle hemen şuralarıma bir nemlendirici yapacağım. Ama dediğim gibi yani nemlendiriciyi sürmeseniz de hani şunu aramıyor vücut. Yani yüz şunu aramıyor. Ya beni nemlendir demiyor. Ama bazı maskelerden sonra siz de biliyorsunuz hani maske kullanan ya da maske yapanlar çok iyi bilirler. E, yüz şunu istiyor. Yani beni nemlendir. Bana nem verici bir şey sür diye arıyor yani vücut. Ama ben bu maskeye gerçekten bayıldım. Gerçekten çok sevdim. İlk defa yaptım. Sizlerle beraber yaptım. Ama bir daha yapar mıyım? Kesinlikle yaparım. Onu söyleyebilirim. Dediğim gibi bakın videonun başına isterseniz şimdi tekrar gelin. Yüzümü bir bakın. Cildimin hani rengine, işte temiz duruşuna vesaire. Bir de şimdi bakın. Gerçekten ben bir fark olduğunu düşünüyorum. Bakın şuralar filan. Buradan da bir sivilcem çıkmış.
Bu maskeyi düzenli olarak kullanmanızı öneririm ki ben düzenli olarak kullanacağım. Avokadoyu bulduğunuz anda hem yarısını işte maskeye ayırın, geri kalanını da işte yiyin. Yani limonlayıp tuzlayıp işte salatalarda, işte ekmeklerin üzerine vesaire yapabilirsiniz. Gerçekten çok efsane. Çok güzel oldu. Bayıldım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.